AK Parti Grup Başkan Vekili ve Çanakkale Milletvekili Bülent Turan, Çanakkale'de teşkilatlarla buluştu. Turan konuşmasında muhalefet partilerine yüklendi. CHP tek başına seçime girse yine de %25'i geçemez dedi.
Türkiye'nin en istikrarlı partisi hangisi? Yok yok, iyi düşünün bakın. Hiç oyu değişmeyen, 63 yıldan beri muhalefette olan, %25 hiç aşamayan en istikrarlı partisi hangisi? CHP. Onlara istikrarda başarılar diliyoruz. Onlar da duracaklar, 25'i aşmayacaklar. Benim bir iddiam var. Tüm partileri kapatın. Hepsini kapatın. CHP tek başına seçime girsin. Yine 25 olacak, istikrarı bozmayacak. Allah daha çok istikrar versin onlara.
AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, mecliste 40 milletvekili olan MHP'yi de şu sözlerle eleştirdi.
Bak ben bir Çanakkale'li gencim. Bunu söylemekten keyif almıyorum. Şu an MHP'nin düştüğü durum, HDP'nin de altında köşede bir yerde mecliste, üzülüyorum bundan. Buna rahatsızım. Buradan sesleniyorum MHP arkadaşlarım. Eğer mesele vatansa gerisi teferruattır.